Merhaba arkadaşlar. Hançer'in sağlıklı bir bebek dünyaya getirmesini istiyorsanız ve ayrıca Beyza sahnelerini görmekten bıktık usandık diyorsanız, beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Hançer'in karnındaki bebek engelli mi doğacak? Hançer ile Cihan arasındaki aşk yeniden mi başlayacak? Gerçekler ortaya çıkacak mı? Beyza'nın sonu gelecek mi? Hançer yeniden Cihan ile evlenecek mi? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Gelin dizisinin yeni bölümünde Cihan, Hançersiz geçirdiği her gün kederlenecek. Cihan için Hançer yoksa Cihan da yoktur demek olacak. Bu yüzden de Cihan, Hançersiz ne nefes alabilecek, ne de Cihan bu hayattan tat alabilecek. Bu nedenle de Cihan için hançersiz geçen her bir dakika bir cehennem ateşine dönüşecek. Ama önümüzdeki bölümde Cihan bu aşk acısına daha fazla dayanamayacak. Bunun sonucunda ise Cihan, Hançer'e güzel bir sürpriz yapmaya karar verecek. Melih ise bir süreliğine konakta olmayacak. Cihan ise Melih'in yokluğundan istifade edip Hançer'in yanına gidecek. Hançer ilk başlarda Cihan'a yüz vermeyecek. Hançer eğer Cihan ile ilgilenirsem bana aşık olur diye çok korkacak. Ama neyse ki Hançer de Cihan'ın aşkına susadığı için Cihan'a aşkını yeniden itiraf edecek. Bunun sonucunda ise dizimizdeki Hançer ile Cihan aşkı yeniden başlayacak. Ama gerçekler ortaya çıkmadığı için Cihan, Hançer'e yine kızacak. Hançer ise gerçekleri Cihan'a söylemeye çalışırken maalesef yine Beyza'nın iyiliği için susmayı tercih edecek. Ama Hançer ne yaparsa yapsın gerçekler ortaya çıkacaktır. Çünkü önümüzdeki bölümde dizimizde harika sürprizler başlayacak. Yonca eninde sonunda Cihan'a tüm gerçekleri söylemenin bir yolunu bulacak. Cihan, Yonca'dan gerçekleri öğrendiğinde çok büyük bir şok geçirecek. Cihan hemen Beyza'nın yanına gidecek ve ondan hesap soracak. Beyza ise gerçek yüzü ortaya çıktığı için yine yalan söyleyecek. Ama Cihan asla Beyza'ya inanmayacak. Beyza ise sonunda tüm gerçekleri Cihan'a itiraf edip her şey senin içindi Cihan diyecek. Ama Cihan, Beyza'yı asla affetmeyecek ve onu konaktan kovacak. Hançer ise gerçeklerin ortaya çıkışı ile taşımış olduğu vicdan azabından kurtulup Cihan'a ben senden hamileyim diyecek. Cihan, Hançer'in kendisinden hamile kaldığını öğrenince Beyza'dan boşanıp Hançer ile yeniden evlenecek.
Peki sizce Hançer, Cihan'a gerçekleri söylemeli mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.